Merhaba arkadaşlar, ben Adana Beyfendisi. Bugün sizlere okaliptüs yağı hakkında bilgiler vereceğim. Lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Hadi başlayalım. Okaliptüs yağı, doğal bir uçucu yağ olup birçok sağlık ve temizlik alanında kullanılır. İşte başlıca faydaları. 1. Solunum yolları rahatlatıcı. Soğuk algınlığı, öksürük, sinüzit, bronşit gibi rahatsızlıklarda solunumu kolaylaştırır. Buhar inhalasyonu şeklinde kullanıldığında tıkanıklıkları açar. İkinci, ağrı kesici ve kas rahatlatıcı. Kas ağrıları, romatizma ve baş ağrılarında masaj yağı olarak kullanılabilir. İnflamatuar etkisi sayesinde şişlikleri azaltabilir. Üçüncü, antiseptik özellik. Küçük kesik, yara ve böcek ısırıklarında mikrop öldürücü olarak kullanılabilir. Cilt enfeksiyonlarına karşı koruyucu olabilir. Dördüncü, doğal böcek kovucu. Sivrisinek ve diğer haşerelere karşı doğal bir kovucudur. Sprey şeklinde ya da buhurdanlıkta kullanılabilir. Beşinci, ağız ve diş sağlığı. Ağız gargaralarında kullanılır, kötü nefesi önleyebilir, diş eti iltihabına karşı yardımcıdır seyreltilerek. Altıncı, zihin açıcı ve odak artırıcı. Ferahlatıcı kokusu odaklanmayı artırabilir, zihni açar ve yorgunluk hissini azaltabilir. Kullanım uyarısı. Seyreltilmeden doğrudan cilde sürülmemelidir. Hamilelerde, çocuklarda ve astım hastalarında dikkatli kullanılmalıdır.